Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu Brawl Stars videosu çok uzun olur mu bilmiyorum ama videomuza başlayacağız şimdi inşallah. Edgar'la Boss Savaşı'nda çılgın 12 maçını tamamlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar yasak bölgede. İnşallah tamamlayabiliriz. Tamamlayamazsak yani ne diyeyim, üzülürüm yani. Tamamlayamazsak kötü olur çünkü yani biliyorsunuz böyle bazen çok zor oluyor bu savaşı. Bu da bayağı zor bir bölüm. Ama bunu tamamlayamazsak noob yerine. Zaten bunu tamamlamak da çok zor ama neyse tamam. Anladım, yapamam. Anlaşıldı mı? Kapış. Neyse devam edelim. Hadi saldır şu herife. Saldır. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Dol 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 dolmamız lazım. Bir yükü ama hala dalmayı devam ettiriyorum. Bak robot kaçma. Adamı deliye döndürme. Uf, bu kaçıyor korkak ya. Vallahi sinirimi bozmadı değil. Anlandı. Bom. Öl bakalım. Allah çok fena saldırı yaptı şu an bana. Öleceğim gibi geliyor ya. Of. Of. Nasıl ölmedim lan? Şuradan birazcık can kasayım. Şunu da alacağım yine çünkü. Dal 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 dal. Şu an oyun baba bir an. Ay. Vay anasını ya, bu robot nasıl böyle kaçıyor ya? Ah be. Ah be. Ah. Ah be, roketleydi az daha kaçıyordum oradan. Al şunu. Ben mi aldım? Kim aldı? Göremiyorum yük sayımı. 5 yük, tamam, ben almıştım az önce 4 yük. Bam dal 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 dal. Allah bismillah öleceğim, dur lan öleceğim öleceğim. Ah Allah.
Şuna böyle bir yandan, sağdan, soldan, önden, arkadan böyle bir vurursak güzel. Aa, öldüm ya. Çıldırmasın robot dostum. Çıldırırsa uçarız. Çok zor. Deliye dönüyor. Yenilmez moda geçiyor ya. Spike'da hiçbir iş yapamıyor. Az. Ah, hangi yere geldi deliye dönmüş küçük robotlar ya. Vallahi bu iş biraz yalan gibime geldi de. Uf, korktum lan. Bir şey. Ah! Allah bismillah, şuna biraz da almam lazım. Buradan bunu alsam buradan. Allah, öldüm yine. Allah, bir tek o Edgar kaldı. Kaç Fatih'e okuruz. Evet, çok iyi. Birimiz daha gelmeden boss çıldırdı. Aha. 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 Coutinho gel buraya. Coutinho, ben bu robota artık Coutinho diyeceğim. Oha, 3600 ne lan mal robot. Üf, ölüyordum az daha. Ben bunları öldürelim. Aa, ölüyorum. Aa, atladım. Nasıl ya? Nasıl abi ya? Bir tek bu Spike mı kaldı diyecekken yenildik. Evet arkadaşlar, çok iyi bu savaş hiçbir şey yaramıyormuş. Oynayamayız. Çok zor abi ya. Çok zor. Öyle böyle değil, anlayamazsınız yani. Neyse, şimdi şu an kastığım bir savaşçıya ihtiyacım var. O da tabii ki de hızlı silahşı Edgar. Kulüp arkadaşlar, kulübü gösteriyorum. İsmi Gecenin Yıldızı. 8000 kupa altı kimse gelemiyor ve böyle bir mavi kral tacı var. Şuradaki şeye bakmayın, orada gereksiz bir şey. Ama gelmek isteyen olursa diye onun kupası gibi azaltabilirim yani. Bu arada arkadaşlar direkt kulübe gelemiyorsunuz. İstek de atıyorsunuz, onu da söyleyeyim yani. Ama neyse. Siz artık yaparsınız istediğiniz, gelirsiniz gidersiniz. Neyse, ben devam edeyim oyuna. Evet, başlıyoruz oyunumuza.
Bir tane çocuk var ya bizim kulübe çok değişik bir şey yazmış gitti. Ben onu söyleyesim geldi. Ne yazmış söyleyeyim mi? Albert Suri Mustafa, can you give me Malatya? Ben sana, sen bana TL, ben sana 2 dolar. Sen beni Türkiye'ye getir, ben de seni Arabistan'a. Çok ha? Allah. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Şuradan kaç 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 kaç. Allah öleceğim. Öleceğim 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 geliyor. Öleceğim, kaç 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 kaç. Gebeş kaplumbağa gücü. Bam bam Allah. Daha 5 takım mı var gerçekten, şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Vallahi bu beni kandırmaya başladı birazcık. Ben bayağı sinir oldum buna. Ha, Dynamike. Allah, ekran ters döndü. Ne oluyor? Ekran ters döndü, kusura bakmayın, siz de görmüş olabilir. Oğlum bir adamın konuşmasına izin ver lan. Konuşmasına izin ver. Konuşturmuyor herifler ya. Bir konuşsam pat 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 sağdan soldan önden arkadan alttan üstten dalıyorlar, bitiriyorlar işimi. Çok sinir etti bu beni ya. Aa, malım ben, grif atladım ya. Altı yüklü bir de üstüne üstüne üstüne. Altına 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 altına. Allah, grif geliyor. Oha, sen hangi yere oldun? O üstündeki ama biraz köpkesi. Senin ikincilik oldu. Ne güzel hiperim gelmişti. Ne güzel hiperim gelmişti arkadaşlar. Olmaz böyle ya. Neyse. Bak var ya, ucu ucuna doldu 51 elmas. Şu ismi değiştirmeyi planlıyorum. Bu ismi var abi ya. Böyle kötü isim mi olur ya? Efsane bir isim mi olur abi ya? Şaka mı yapıyorum ya? Gerçekten ya. Allah, sinirim bozulmaya başladı ya. Neyse neyse tamam. Sinirimi bozmadan devam ediyorum videoya. Sinirimi bozarsam çünkü yenilirim. Yenilirsem sinirlenirim. Tamam. Bu kapış diyecektim. Tamam, o da elmas. Öleceğim öleceğim öleceğim. Jesse var ya, çok sıkıntı. Allah bismillah. Frank var. Sen 11 seviye misin? Öyle galiba. Bakayım hiper mi var bunda? Allah. Allah.
Çok zor ya abi ya. Vallahi çıldıracağım şimdi ya, yemin ediyorum. Çıldırmak üzereyim ya, çok zor. Hani böyle robot çıldırır ya, onun gibi oldu bana. Da! Onu tam bir yazmıştı orada ama ben saymam bunu. Köpek. Zın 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 dı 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 dın dın. Kaç dakikadır video açık lan, oha. 9 olmuş. Neyse. Baby Shark mı? Kanka başka isim bulamadın mı kendine ya? Allah şaka yapıyor bu adamlar bana. Dal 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 çöpleri al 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 al. Allah. Orada. Aa, o hani beni öldürür. Aha Dynamike. Yükünü çalacağım senin abi, gel. Aa, al sana. Allah, orada bir tane daha var. O pro gibi gözüküyor ya. Onu da alamam. Çok pro gibi gözüküyor. Albert Suri. Aa, Allah. Kaç yoktum lan ben? Furkan ölme. Ölürsen çünkü çok kötü şeyler yaşanacak. Furkan'ı report ederim eğer ölürse. Report ederim dediğim şikayet ederim. Şikayet, şikayet. Kim var lan orada? Ha? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Al sana adam ol. Bak Dynamike. Daha demin öldürdüm oğlum seni. Şimdi öldüremez miyim sanıyorsun ha? Öldüremezmişim çünkü bir şey atmamışım. Nehir geliyor. Kaç abi. Aç bir kaç aç bir. Kaç. O Lion Man. Allah vuruyordu az daha. Allah Grom sen nereden çıktın ya? O Grom denen Baby Shark gelsin bir. Oha kaç oldu orada ya. Allah ben böyle işin ya. Kupa kazanamıyorum abi. Edgar'la şaka mı yapıyorsun? 700 kupaya çıkmam lazım benim. Benim boyum 1.50. Allah Allah 700 kupaya çıkmam lazım ya. Bir türlü çıkamadım Allah Allah. Vallahi ayarlarım gevşedi yemin ederim ha. Vallahi gevşedim ha. Abi gevşedim vallahi ben ha. Bak olmaz böyle. Neyse ne olursa olsun lan hayırdır. Avcı Pro başka isim bulamadın mı kardeşim sen? Ama bu insanlar da çok sapık sapık isimler buluyor artık. Yemin ediyorum sıkıldım ya. İkide bir de öldürüyorlar bir de beni.
Tam Berat normal. CR'de tamam. Bu ne lan? Oha, bu ne, bu ne? Adam sütü var ya. Gale mıdır, sütü müdür, nedir artık? İşte o ne biçim isim lan? Arkadaşlar kasamıyorum. Çok sinir oldum. Şimdilik bu videodan görüşürüz arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz. Öbür videoda çok kupa kasacağım. Söz ama söz ama söz veriyorum.